Arkadaşlar. Bir güzel bir mesajımız var tabii ki. Güzel bir kızımızdan gelmiş mesajımız. Madenci Metin abi, ben Oktay Bozkurt'un kızı Yağmur Zeynep. Sıradaki şarkıyı demiş Alper amcama, Alper Bozkurt'a ve babam için çalar mısın demiş. Tabii ki, tabii ki Oktay Bozkurt ve Alper Bozkurt'a güzel çalışmaya gidiyor. Ta ki Ereğli'lere gidiyor. Tabii ki bu güzel kızın isteğine neden cevap vermeyeyim? Neden yayınlamayayım tabii ki. Altına bir de gönlünden kopan bir şarkıyı yazsaydı daha güzel olurdu değil mi Yağmur? Değil mi? Daha güzel olurdu. Sabahattin abim hoş geldin, selamlar. Evet, canlı yayınımıza gelen arkadaşlarımız da var tabii ki. Aziz Alagöz hoş geldin kardeşim. Bazı arkadaşlarımız gidiyor canlı yayınımıza ama bazılarımız da tabii ki geliyorlar. Evet, bu programımızın nasıl yürüyor arkadaşlar? Tabii ki kimin sayesinde? Kaskar Yapı Market'in destekleriyle programımız gidiyor arkadaşlar. Evet, Ayhan abimize, Ayhan Özbey'e sevgi selamlarımızı iletiyoruz buradan. Evet, sıradaki şarkımızı tabii ki hemen gönderelim. Daha fazla bekletmeyelim. Ve kimden gönderelim? Kimden gönderelim? Ebru Yaşar'dan gönderelim mi? Hayır, Ebru Yaşar'dan değil. Hatice'den göndereceğim ben şarkımızı. Hani gitmeyecektin. Yine damar, yine damar. Az çene bol müzik. Damara devam. Bayramım, kahveler gitti gitti. Kahveleri bu akşam içtim ben biliyorsun. Son bir tane kaldı, onu içeceğim. Artık yarın akşam kendine hazırlıklı gel, hazırlıklı.
Buraya kadar
General FM.
bugün
Yarın sen mi okuyacaksın şiir? Tamam. Hadi bakayım şiir oku da yarın ben de seni izleyeceğim, dinleyeceğim. Ve ona göre notumu vereceğim. Bu akşam şiir yok arkadaşlar. Bu akşam şiir okumadık. Ama ilerleyen dakikalar daha bir saatlik vaktim var. Bir saatte niye olmasın ki?
mı ellerim.